Merhaba arkadaşlar, ben Timur. Bu video benim ilk videomdur. Ve bu videoda oyunlar alakalı konuşacağım. Ve konuşacağım oyun 2023'te çıkacaktır. Ve oyunun adı Minecraft Legends'tır. Ve bu oyun sahte değildir. Bunu Minecraft göndermiştir. Hadi birlikte bu oyunun nasıl olduğuna bakalım.
Legends hold great power. They are the dreams we weave into our shared story. Some legends tell of peace and the beauty of simplicity. Some tell of danger and the end of all things. But the legends we hold dearest are legends of hope, of creativity, and of bravery. And friendships that change the world forever. This is the legend of a united overworld. United by you.
Ve videomuza baktık. Dikkatli olan arkadaşlarımız birkaç yerde değişiklik olduğunu görmüştür. Ve biz şimdi o değişikliklere bakacağız. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi köylülerin kafaları tam dikdörtgen değildir. Yanlarından kesilmiştir. Bakalım diğer değişikliğe.
Ve arkadaşlar, Minecraft'ta hiç görülmemiş canlı olan Kral Piglin şimdi karşınızda. Bence bu değişiklikleri bir dahaki sürüme ekleyecekler. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.